Değerli arkadaşlar, biraz önce Sayın Başbakanımızı dinledik. Vallahi seçimde işiniz çok zor. Allah yardımcınız olsun. Sayın Başbakan, 2002 yılında partiniz iktidar oldu. Büyük bir çoğunlukla meclise geldiniz. O zaman bir önceki hükümetten sayısal çoğunluğunuza dayanarak birçok bakanı Yüce Divan'a sevk ettiniz. Onlardan biri de benim. Ben o zaman o görüşmeler yapılırken bu kürsüye geldim. Gene şu kürsüde. O zaman partim de iktidarda, mecliste değil. Tek başıma buraya geldim. Buradan bir konuşma yaptım. Bir açın tutanakları okuyun. Dedim ki elinizden geleni ardınıza koymayın. Beni Yüce Divan'a sevk edin. Çünkü benim verilemeyecek bir hesabım yok. Oraya gideceğim, hesabımı vereceğim dedim. Arkasından meclis çoğunluğu sizde. Devlete hakimsiniz. Benim bütün duruşmalarıma Maliye Bakanınız, Bayındırlık Bakanlığınız müdahil oldu. Yalvar yakar olmadık. Gittik, yargılandık ve 11 hakimin ittifakıyla en ufak bir şüphe duymadan verilen bir kararla ben Anayasa Mahkemesi'nin tarihine geçtim. Şimdi parmağınızı buraya uzatarak yapmaya çalıştığınız suçlama sizin üzerinizde asılı duruyor. Daha 3 gün önce bakanınız soruşturma komisyonunda beni Yüce Divan'a göndermeyin diye yalvarıyordu Sayın Başbakan. Niye? Niye? Çünkü arkadaşlar hırsızlık yaparken yakalana hırsız denir. Bunun başka bir şeyi yoktur. Tapelerin doğru olduğunu adli yargı tescil etmiş. En tepeden en aşağıya kadar olan o ilginç ve ortaya saçılmış yolsuzluk iddiaları varken sizin kalkıp bir de dönüp bu taraflara bunları söylemenizi hayretle karşılıyorum. Allah sizleri hidayete erdirsin, size doğru yolu göstersin. Evet.